Sağlam bir dönek vardır herhalde, değil mi? Yani nüfusa baktığınız zaman.
Öf, evet. Dönek değil de hain var çok fazla. O da benim çok canımı sıkıyor. Bu kadar fazla haini olan bir ülke yoktur herhalde. Yok, ben görmedim. Bizim işimiz çok zor diyorum ya, fazla derine dalmayayım. Hainimizin adı da Mehmet falan. Ben nasıl çıkacağım bu işin içinden? Adı Mehmet.
Değil mi?
Soyadı Türk. Veya Türk Önde. Veya Altan falan yani soyadı. Şimdi isimler bir yere karışım yapmasın, atıyorum kafadan.
Canım isimler yapmasın.
Yani ben bunun altından nasıl kalkacağım? Mehmet geliyor. Merhaba merhaba, Mehmet başının üstünde. Arkamı dönüyorum, Mehmet hain. Konuştuklarına inanamıyorum. Gözlerime ve kulaklarıma inanamıyorum. Son dönemde nasıl oluyor bu insanlar bu ülkede yaşadıkları? Bunu ancak bir yabancı, bir düşman söyler. O yüzden komşum, karşıdaki komşu, aynı mahallede oturduğumuz adam veya yıllardır tanıdığımız adam, bizim içimizdeki adam. Bunların nasıl böyle konuştuklarına inanamıyorum.